Usta tiyatro sanatçıları Şebnem Doğruer ve Gürol Tonbul tarafından sahnelenen Ayrılık Oyunu gelin hep beraber izleyelim.
Alo? Alo diyorum.
Benim.
Ay, sen kimsin?
Sence kim olabilirim?
Aa, evet tabii. Bence sen sen olabilirsin. Çünkü böyle ağız aramalarını ancak sen yaparsın.
Ya bütün eski kocalar böyledir işte. Ben merak ettim. Geçenlerde aklıma geldin, bir arayayım dedim. Nasılsın?
Gürol Bey merhaba, nasılsınız?
Merhaba. İyiyim, teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Siz de hoş geldiniz. Nasıl gidiyor oyun?
Oyun aslında tabii yani uzun zaman önce oynadığımız bir oyun. O günleri soruyorsanız çok iyi gidiyordu ve iyi gitti. Şimdi bu tabii yeni bir oluşumda biz devlet tiyatrosu oyuncularıyla yeni bir oluşumdayız. Onun nedeni de oyun sayımızı arttırmak ve daha üretken oyuncular haline gelebilmek. Onu belirtmeliyim. Onun için işte bugün başlangıcını yapıyoruz ve iyi gideceğini tahmin ediyoruz.
Şebnem Hanım merhaba, siz nasılsınız?
Merhabalar. Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Heyecanlıyım ama iyiyim. <laughs>
Bize biraz rolünüzden bahseder misiniz?
Rollerden bahsedeyim ben. Bir kadın ve bir erkek bir ilişkileri olmuş, evlenmişler. Ayrıldıktan bir yıl 13 gün sonra bir araya gelip geçmişi sorgulamaları. Komik bir dille, yani yazar Behiç Ak, bildiğiniz gibi karikatürist, o zekayla yazdığı bir oyun. Müthiş esprilerle donatılmış bir oyun. Baktığınız zaman Ayrılık çok hüzünlü bir ismi var ama çok komik bir oyun aslında. Ve herkesin kendinden bir şeyler bulabileceği bir oyun. Evet, evet. <laughs> Tam bir yıl.
1 yıl 12 gün.
Oo, beyefendiye bak, saymış bile. Ama bugünü de sayarsak, <laughs> inan tartışma çıkarmak için söylemiyorum, 1 yıl 13 gün olması lazım.
Tamam, 1 yıl 13 gün olması lazım.
Sevinçten uçuyorum.
Öyle mi?
Evet.
Ay, ben de acayip sevinçliyim.
Öyle mi? Aa, güzel, güzel, güzel. Yani böyle olmam beni çok mutlu etti. <laughs> Yani üzülmemene <laughs> çok sevindim.
<laughs> Deli misin ayol, harikayım. Kendimi çok iyi hissediyorum. Ah, bu ayrılık bana çok iyi geldi.
Ben de nasıl mutluyum bir bilsen.
Ben de fevkalade mutluyum.
Ben de süper fevkaladeyim.
Ben de süper fevkalade korkunç, acayip.
Aman güzel güzel. Ben böyle olmana çok sevindim.
Ya, <laughs> ben de acayip çok sevindim.
Erkeğe göre 1 yıl 12 gün, bayana göre 1 yıl 13 gün sonra gelen, orada bile bir rakamsal tartışmanın eşiğinde olan iki karakter aslında. Tabii uzlaşmak için geldikleri bir noktada tartışmaya başlamaları ve yine ayrıldıktan sonra da evlilikteki gibi bir tartışmanın eşiğine gelmelerinin aslında bir trajikomik durumu. Belki de günümüze evlilik dışında da iyi bir gönderme olduğunu düşünüyorum. Çünkü uzlaşma için sürekli bir araya gelenler <laughs> kavga ettikleri için o anlamda da hani bir toplumsal iletisi anlamında da böyle bir iletisi olan bir oyun. Keyifli tabii bir evlilik sorgulaması, bir evlilik komedisi diyebilirim.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Mavi Sanat Tiyatrosu'nun genel sanat yönetmenliğini yürütüyorum ben. Bizim oluşumuz şu şekilde olmuştu. İlk başta 31 Ocak'ta misafir oyununu sahneledik, İzmirlilerle tekrardan buluşturduk. Daha sonra Gürol hocamızın da önderliğinde tekrardan ayrılık oyununu yapmak için buluştuk ve bugün itibariyle de bu oyunu galasını yapacağız akşamleyin.
Neler yapıyorsun bu aralar? Aslında itiraf etmem gerekirse hala biraz unutmaya çalışıyorum. Kimi?
Ha, kimi
olacak seni? Ay. <laughs> Ya aslında dertlerimiz ne kadar çok birbirine benziyor değil mi?
Ya, çok.
Aa, bak, biz madem ki artık arkadaşız, bir sorunun olduğu vakit beni aramalısın. Bir sıkıntın olduğu zaman beni mutlaka ara, olur mu?
Nasıl yani?
Yani mesela unutmaya çalıştığın o insana anlatabilirsin. Ay, hiç çekinme, olur mu?
Oluşumun şu açıdan önemi var. Ben tabii Alper'e ve bu oluşuma destek veren tiyatro müdürlüğümüz dahil herkese teşekkür ediyoruz. Şöyle bir aslında yapı bu. İzmir'de çok uzun dönem konuşulan, işte birçok arkadaşın denediği bir oluşumu daha profesyonel ve daha nitelikli hale getirmek amaçlı yola çıktık. Alper ve Ahmet Akdeniz arkadaşlarım daha önce bir oyun teklifiyle gelmişlerdi. Biz yani devlet tiyatrosundan bu alanda kendini kanıtlamış ve bu iş disiplinine sahip olan oyuncularla bir araya gelmek istedik ve o anlamda işte bir oluşuma gittik. Bu oluşumun içinde sözünü ettiği gibi tesadüf ve Belki hayatın akışının getirdiği noktalarda misafirin içeriği işte Almanya ve oraya giden işçiler serüvenidir. 50. yılıydı. O nedenle o oyunu gündeme getirdik. Sonra sevgili Şebnem'le bizim çok uzun zamandan beri yani ayrılmaz bir parçamız gibi oldu bu oyun. İşte oynayalım, yapalım diye düşünceler varken yine böyle bir buluşmayla bunu gerçekleştirdik. Bir kere daha söylüyorum, hem üretken oyuncular olmak amacımız hem de bu alanda belki de üretim yapamayan devlet tiyatrosunun kısıtlı olanakları içinde, oyun sayısı içinde olanakları olmayan arkadaşların da daha üretken olmaları için belki bir rol model, yani naçizane bir rol model olmak için yola çıktığımız bir çaba. Onun için ben iki arkadaşıma da sizlerin aracılığıyla teşekkür edeyim. Tabii ki bir teşekkürüm de hem size hem de Yeni Asır Televizyonu'na ve gazetesine, bizi çok desteklediler bu konuda. Onu da belirtmeliyim. Yani seni.
Evet seni.
Hı hı.
Hayır onu. Ama be ay. Ay biz artık arkadaşız. Her şeyi rahat rahat konuşabiliriz.
Aa, evet, biz artık gerçekten arkadaşız. Gerçekten seni, aman ya yani onu sana anlatabilir miyim?
<laughs> Ay tabii ki.
Çok bencil bir insan diye başlayabilirim. Ben şimdi böyle söylemek istemiyorum.
Aynı zamanda yönetmensiniz, yönetiyorsunuz ve eğitmensiniz.
Hı hı. Eğitmenliğe hiç girmeyelim, bitmez çünkü oyuncularla uğraşmak dünyanın en <laughs> zor işlerinden biri.
Peki herkes oyuncu olabilir mi?
<laughs> Şöyle, yani içinde tabii ki bu zevki taşıyan olabilir ama az önce sözünü ettiğim noktadır bence. Yani bu konuda eğitmen olduğu için Şebnem'in de söyleyecekleri vardır ama ben şöyle söyleyeyim. Tabii ki içinde oyunculuk isteği taşıyan her insan oyunculuk yapabilir. Ancak bu işin en önemli niteliği disiplin ve sürekliliği. Eğer o süreklilik ve disiplinde değilseniz oyunculuk sadece bir hobi olur sizin için. Amatörce bir uğraş olur ama profesyonelliğin en önemli noktası odur. Bu iş disiplinine sahip olacaksınız. Buradan herhangi bir başarı gelmez ya da genç oyuncular için söyleyeyim, yani buradan aman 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 noktalara varamazsınız. Eğer o amaçla yapıyorsanız zaten hiç yapmayınız. Ama işin sürekliliği insanı belki kendi içsel yolculuğunda çok iyi yerlere götürür diye düşünüyorum ama Şebnem'in de söyleyecekleri vardır bir eğitmen olarak.
<laughs> Şebnem Hanım. <laughs>
Ben hep şey söylüyorum, yani bu çağda maalesef televizyondaki genç oyuncular bize eğitim almak için gelen arkadaşlarımıza model oldular. Ve bir kısmı eğitimli onların, bir kısmı eğitimsiz. Ben eğitimlilerden yanayım elbette. Elbette eğitim, yani okullarda aldığımız eğitim bize yeteneğimize yetenek katmıyor. Ama yeteneğimizi nasıl geliştirmemiz gerektiğini öğretiyor. Evet, bir yetenek var, hemen her insanda var. Önemli olan o yeteneğimizi ne oranda geliştirebiliriz ve profesyonel anlamda oyuncu olabilir miyiz?
Ben hep örnek veriyorum. Bundan 10 yıl önce yapılan televizyondaki işlere bakın. Şimdi bakın, onlardan kimler kaldı?
Doğru söylüyorsunuz.
O kalanların hepsi eğitimli. Bir diziyle işi bitenler de var, bir işle işi bitenler de var. Öyle olmalarını istemiyorum genç arkadaşların. Onun için de karakter yaratmayı öğrenmeleri, yeteneklerini geliştirmeyi öğrenmeleri için mutlaka eğitim almaları lazım.
Siz aynı zamanda birçok dizide de rol alıyorsunuz. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor. <laughs> Yani keyifli. Ben işimi yapıyorum. Yani orada da oyunculuk yapıyorum, burada da oyunculuk yapıyorum.
Aslında zor. Yani ben daha önce birkaç kez setlere gittim.
Hı hı.
Çok zor oyuncuların.
Çok zor.
Evet, yani çok yoğun bir çalışma gerekiyor.
Evet. Evet, çok zor ama tiyatro daha zor.
İşte tabii biz arka tarafı bilmediğimiz için.
<laughs> Onun için yani tiyatro çok daha zor. Biz bu zorluktan yetiştiğimiz için onlar bize hiç o kadar da zor gelmiyor açıkçası. Evet, çok yorucu. Hani oyuncular için bir derece ama set işçileri için, işte yönetmen yardımcıları, reji grubu için onlar için daha zor. Onlar bütün gün, yani oyuncu sahnesi bittiği zaman evine gidiyor, dinleniyor yani. Ama onlar 18 saat, 20 saat çalıştıkları günler, onların işi daha zor. Bizim işimiz o kadar da zor değil açıkçası. Yani <laughs> hiç abartmasınlar. <laughs>
Peki bu oyunu nerede sahneleyeceksiniz bundan sonra?
Şimdi yerleşik yer olarak Atatürk Kültür Merkezi. Onun dışında tabii biz Ankara, İstanbul ve işte diğer yerler anlamında gitmek istiyoruz ve bunu başarmak istiyoruz. Özellikle tabii Alper ve Ahmet'in büyük desteği oluyor bu konuda. Çünkü oyuncuların çok anlamadığı işler de var. Her iki arkadaşım da hem tiyatronun içinde tiyatro eğitimli, tiyatro yazarı, tiyatronun üretken insanları ama aynı zamanda da bir tiyatroyu nasıl yönlendirebilecek ve nerelere götürebilecek noktasında da çok deneyimliler. O açıdan zaten bu birlikteliğin en önemli noktası bu. Bir kere yerleşik olarak tabii İzmirlileri Atatürk Kültür Merkezi salonuna bekleyeceğiz. Ama onun dışındaki amacımız da bizim sadece bu oyun değil, yani misafir ve diğer oyunlarla, ürettiğimiz oyunlarla bundan sonra İzmir'den de İstanbul'a, Ankara'ya ve yurt dışına festivallere giden oyuncular olmak istiyoruz. Aslında batıdaki örneklerinde olduğu gibi.
Tabii.
Yani daha üretken, dediğim gibi en önemli nokta o. Daha üretken oyuncular olmak istiyoruz. Daha kendimizi her alanda sınamak istiyoruz. Onun için de yerleşik yer dışında da belki Türkiye'nin her yerinde karşılarına çıkabiliriz seyircilerin.
İnşallah. Peki sizi nasıl takip edebilirler oyunu?
Bizim internet sitemiz var. Yani oradan Ayrılığı, Facebook'ta Ayrılık sayfası var. Oradan takip edebilirler. Orada an an yayınlanıyor <laughs> gelişmeler. En kolay oradan takip edebilirler. Bir de gazetede duyurular çıkmakta.
Afişlerimiz her yerde zaten. Öyle takip edebilirler.
Ve sanıyorum Alper söylerse, söylememizde bir
Alper Bey.
Ben tekrardan <laughs> alayım.
sakınca yok. İnternet üzerinden bilet satış noktasında söylersen en
Evet.
Ya bilet satışlarımız mybilet.com'dan oluyor.
önemlisi o.
Diğer çalışmalarımız da, reklam çalışmalarımız da işte Facebook üzerinden var ve kendi internet sitemizden var. mavisanatatölyeleri.com ve mavisanat.org olmak üzere iki tane adresimiz var. Oradan yönlendirmelerle direktmen sitemizde MyBilet'e yönlendirmelerimiz var. İşte Facebook sayfamızdan da direkt yönlendirmemiz var. Bilet almak isteyenler kolaylıkla biletlerini alabilirler. Oyunumuza gelebilirler ve izleyebilirler.
Ben son kez şunu söylemek istiyorum.
Ne ben?
İş tabii seyirciye düşüyor. Hep söylüyorum. Yani İzmir'de çok bilinen ve denenen bir tarz değil bu. Çünkü yani biz ödenekli tiyatrolarda zaten yeterince yoğunluğu olan oyuncularız. Böyle bir işe sırtlandığınız zaman arkanızda özellikle İzmirlilerin tabii seyirci desteğini görmek istiyorsunuz. Eğer nitelikli bir tiyatro kimliğine kavuşmak istiyorsa kent ya da hep sözü edilen şehir tiyatrosu kimliğine kavuşmak istiyorsa biz bu anlamda dediğim gibi küçük rol modelleriz. Önemli olan bir yapıyı, devlet tiyatrosu yani büyük ve dağ gibi bir yapıdır. O yapıdaki bütün arkadaşların üretkenliği ya da çok sayıda oyun üretmeleri İzmir'de sanıyorum ki çok önemli bir ivme kazandıracaktır tiyatroya, ama iş seyircilerde.
Aynen öyle. Siz bir şeyler söylemek ister misiniz?
Ben bu oluşumda yer aldığım için çok mutluyum. Öncelikle Gürol'a bana böyle bir teklifle geldiği için ve bu teklifin arkasında durdukları için Mavi Sanat'a, Alper'e, Ahmet'e çok çok teşekkür ediyorum. Çok mutluyum, çok huzurluyum. Sanat yaparken huzurlu olmak çok önemli bir şey. Hiçbir soru işareti yok kafamda. Keyifle sadece oyunu düşünüp geliyorum. Bugün bunu söylemeden yapamayacağım. Bizim yıllardır belki olması gerekeni ben bugün soyunma odama girdiğim zaman gördüm. İnanılmaz bir masa donatılmış, çiçekler, içecekler falan. Böyle Allah Allah, Avrupa'da mıyız, neredeyiz? Yani evet, bu aslında olması gereken, bu her yerde olması gereken ama biz bunu hiç görmedik şimdiye kadar. Bir kez daha milyonlarca kez teşekkür ediyorum.
Günaydın, günaydın. Özür dilerim, benim seni rahatsız etmek değildi amacım.
Korkunçsun sen.
Evet, biliyorum. Buyurun sizin için. Özür dilerim, heyecandan karıştırmışım. Bu cep telefonları müthiş. İnsanda gizlilik diye bir şey bırakmıyor.